Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft beşinci bölümdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi Alfa şehir manzarası. Burası benim ağaç evim. Ee, bugün dört kişilik ekipteyiz fakat Demirhan madende olduğu için şu anda aramızda yok. Yani madende şu anda. Neler düşünüyorsunuz?
Oha! Oha, bulduğum yere bak. Rüzgar,
Evet Lorfi, neler düşünüyorsun?
Vallahi heyecanlıyım. Video fikri aniden geldi. Çok ani bir şey oldu. Ne yapacağımı hiç düşünmedim bu bölüm için. Ama güzel şeyler yapacağım. Elmas set kesinlikle olacağım bu bölüm.
Elmas set olacaksınız.
bulduğum yere
Ben zaten el- elmas setim.
Yani.
Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
Şey mi?
Oha, bu şeye gelmiş. Mineshaft değil lan bu şey. Ee, şey spawner'a gelmiş.
Tren yolu.
Spawner.
Ha tamam, çok da çok şey değil tamam.
Tamam, bu maden çok da bir şey değil ya.
Rüzgar bir gel, bu ne? Rüzgar bir dakika gel gel, bir şey göstereceğim, çok önemli.
Tamam, göster.
Bu ne? Bak attım.
Çok açım Yusuf, çok açım.
Bakayım.
Attım bak önüne.
Tamam, bakıyorum.
Yusuf şurada ilerideki şu ağaçların oradaki inekleri kessene.
Bir dakika bir dakika. Verimlilik üç, güç üç, koruma üç, yumuşak düşüş dört.
Verir misin onu?
Wow. Oo, oo.
Rüzgar onu verir misin?
Veriyorum, al al. Bu arada bir şey diyeyim mi? Sen bunu çok iyiye satarsın. Aşırı iyi bu arada.
<laughs>
Kaça satıyorsun? Şaka yaptım lan, çok da iyi değil.
on beş bin dolara.
Ya hadi cıvıtma.
Ay neresi iyi değil oğlum? Aşırı mükemmel büyüler bunlar.
Tamam, kaça satıyorsun Demirhan?
Bunlarla var ya güzel bir set yaparsın.
on tane elm...
Tamam bir belli değil daha.
Ya ben nereye?
Rüzgar sen bir git, ben burada araştırmalar yapıyorum.
Tamam, ben bir şey diyeceğim. iki elmasa satıyor mu?
Ne oldu lan bu?
Ya işte Demirhan sakın.
Sen de mal zannettin gibi.
Demirhan elmas e, iki elmas var ya. Yok bu iki elmas etmez.
Bir dakika bir dakika. De, siz susun oğlum, ben ticaret yapıyorum. üç elmas Demirhan.
Rüzgar bak bu kadar uygun bir şey olsa sen bu kadar ısrar etmem buna.
Abi.
Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Gidebilir misin rica etsem? Bak ne güzel yer bulmuşum.
Tamam gidiyorum.
Kas
Yani.
E, evet arkadaşlar, ben şok yaptım. Alfa şehrine güzel bir şok yap yaptım. Market. Üst tarafı belki giyim mağazası yapacağım ama alt tarafı bu şekilde satılık. beş tane yemek, iki demir gördüğünüz üzere. Bunlardan beş tane. Bunlardan otuz iki tane odun, bir demir. otuz iki tane şekilli şukullu taşlar, beş demir. Gayet uygun. on altı yün, bir elmas. Bunlardan bir tanesi bir elmas. Ay, iki elmasmış. Gerçekten isim etiketi var. Alt zırhı var. Bunları Mineshaft'ten falan buldum. Bir tanesi yirmi altın, beş demir. Bunlar da kitaplar. Normal tekne kitap. Evet. Neler düşünüyorsun Lorfi, beğendin mi?
Ya bence güzel blok falan alınabilir bir yer. Yani şahsen. Ee, aynı zamanda isim etiketini alacağım kesinlikle. Ondan sonra ve yemek konusu. Ben yemek yapmayı üşeniyorum çünkü. Aslında.
Tamam. Burası da kasa. Aldığınız şeyleri burada ödüyorsunuz.
Abi, Tamam tamam sorun yok.
Arkadaşlar ben demiştim geçen...
Rüzgar, senden bir şey isteyebilir miyim?
Demirhan bir saniye. Arkadaşlar ben demiştim geçen bölüm anayasa yapacağım diye, fakat anayasayı ben bayağı erteliyorum ya. Şu an değil, Adliye Sarayı'nı falan yapacağımız zaman. Şehrimizin haritası burada. Yugo yazıyor. Kocaman Yugo yazdım lan, kudurun. Nasıl, beğendiniz mi?
Böyle ben şu, ben şu sağ tarafı full pembeleştireceğim ben.
Hatta şuraya ben tahtalarla çizdim sınırı. Bak görüyor musun? Sınır birazcık belli oluyor.
Evet evet.
Şehrin sınırları bu şekilde.
Yani Avrupa bayağı büyük bir şehir. Hem de bayağı bayağı.
O kadar değil de. Şimdi ben başka bir şehir daha yaptım ama yaptım derken tabii ki de yani sadece isim falan yaptım. Bir de birazcık sahil şeridi.
Yusuf neredesin?
Burası zaten bildiğiniz yer. Burası.
Yusuf nerede ya? Arıyorum. Ya cevap vermiyor.
Şimdi burada sınır var arkadaşlar. Bu sınırda bu sınırı geçtiğimiz zaman Manastır şehri. Yeni şehir Manastır. Burada demir parmaklıklarla açtık. Manastır'dan geçtik. Sahil şeridi var. Sahil şeridinin ilerisinde ise bir tane adamız var arkadaşlar. Küçük. Bu adanın adı da Manastır Adası. Bakın burası. Küçük bir ada arkadaşlar. Yani ufak bir topraktı. Ben burayı birazcık büyüttüm. Azıcık büyüttüm. Bir şey yapmadım. Manastır Adası burası. Bir tane ağaç var. Buraya ben tekne bağlarım ya. Buraya tekne bağlamak için koydum zaten şey.
Abi ikna ettim.
Parlayan meyveler. Lan! Açlığım bir tanecik azaldı sadece. Oo iyi yüzüyorum lan.
Neredesin ya abi?
Yusuf evdeyim evde. Arka tarafları gezdim.
Tamam geliyorum dur.
Rüzgar, senden bir şey rica edebilir miyim?
Edebilirsin.
Biz takımız ya, bana
Yusuf. Aa aman pardon.
taş kazmayla e, bir tane şey getirebilir misin?
Yusuf.
Meşale, bir stek meşale getirir misin ya?
Meşale ve taş kazma, tamam.
Oğlum Rüzgar bu hani maden ara.
Demirhan.
Abo tam kafama şimşek düştü.
Evet, şu anda Demirhan'ın gizli yerine bakacağım arkadaşlar. Bakalım Demirhan bizden neler saklıyor. O sandığında ne var? on iki tane elmas. Tamam. Burada da sandıklar var. Burayı ben yaptım arkadaşlar. Demirhan istedi. Ben de Demirhan'a özel bir yer yaptım bu şekilde. Yani büyüttüm burayı, güzelleştirdim. Kitaplık falan koydum. Burayı Demirhan göre, görür birazdan. Ona sürpriz yaptım. Evet. Ben koyunlarımı çiftleştirmeye gidiyorum.
Neyse.
Gelin lan. Çirkin koyunlar.
Yani abi ben o madendeyim, demir topluyorum hatta.
Şimdi bu koyunlar arkadaşlar benim ticaret kaynağım. Ben bu koyunları ne yapıyorum? Markette satıyorum yünlerini. O yüzden beslemem ve makasla kesmem lazım yünlerini.
Farklı farklı renkler var. Tamam, güzel. Buradan ayıralım.
Diyen abi ben madendeyim. Sen neredesin?
Kim? Ben mi?
Oğlum açlık olmadığım için yürüyorum.
İnekleri de besleyeceğim ama inekleri öldürmek için besliyorum arkadaşlar. Bunlar iyice büyüsün, sonra yarısını öldüreceğim, yarısını gene çiftleştireceğim. Bunu ben yemek kaynağı olarak kullanıyorum.
Diyen abi
İnekler başka bir işe yaramadığı için. Koyunları hiç öldürmeyeceğim ama.
meşalen var mı?
Var.
Tamam güzel.
Of, bayağı besledim. Güzel güzel. Azaldı bu arada şeyimiz, buğdayımız. Evet, başka ne yapacaktık? Heh. Ben size Manastır Adası'na götüreceğim hemen.
Işık yaptım ben. Ama yirmi sekiz tane.
Şimdi buradan doğru gidiyoruz. Manastır Adası'na doğru gideceğiz.
Abo Diyen, Diyen abi bayağı bir iskelet ananı satayım.
Diğerleri de madende dövüşüyor yani.
Kendine.
Ben de ok var. Ben okla öldüreceğim birkaç tane. Lan bir şey
Rüzgar. Aferin. Oğlum kırk sekiz tane elmas, yirmi üç tane altın buldum. Bir de şey buldum Rüzgar.
Oha.
Altın at zırhı buldum ha.
Helal bu arada.
Beni bir daha ışınlasana Rüzgar.
Kanka senin altın at zırhı bana verirsin. Ben, bende at var ya, ona takarım.
Tamam tamam.
Diyen abi Rüzgar beni Diyen abi beni ışınlasana
Aa, burası da Manastır Adası.
Tamam gelirsin. Koşa koşa gelirsin.
eşyalarım.
Merak etme. Bir şey olmaz o kadar.
Gel gel.
Rüzgar bizim ev neresi şu anda?
Dümdüz oraya doğru git. Orada. Ev. Böyle yaptık mı?
Biraz meşale alayım geri gideceğim.
Şöyle park edelim.
Ya benim eşyalarımı bırak.
Güzel.
Oğlum bizim burada değil ki.
Ben park ettim dayı.
Yusuf ya.
Ha.
Tamam, ben teknemi, teknemi adama park ettim.
Gel koşa koşa gel.
Ben bu adayı güzelce şeyler yaparım arkadaşlar. Bu ada kalsın.
Biliyorum Diyen abi.
Bu adayı sevdim. Çıkalım şuradan pembe çitlerimizle sahil yolu Manastır şehri de bu şekilde.
Tek bloktaki Thanos şehri.
<laughs> Pembe şehir. Thanos'un saçı pembe diye öyle yapmıştım.
<laughs>
Evet, şimdi tanıtacaklarımı tanıttıysam hemen madene gidebiliriz.
Abi oyunu
Teşekkür ederim.
Oğlum ben hasar yiyip yiyip duruyorum ya.
Gel Yusuf, eşyalarım burada.
Zombi vardı onların içinde.
Öldürdüm.
Tamam. Atıma at altın zırhı taktım, güzel.
Tamam geliyorum.
Şimdi ben kendi işlerimle uğraşayım bakayım.
Geliyor oğlum.
Ben şu anda eksi ellide dümdüz kazıyorum.
Doğru zombiler.
Eksi ellideyim, dümdüz kazıyorum.
Eşyalarını al.
Two thousand years later.
Abi eksi ellide yarım saattir kazıyorum, bir şey çıkmıyor ya.
Oğlum şerit madenciliğinin de yani şans gerekir.
Normalde öyle diyorlar yani, böyle eksi ellide daha iyi çıkıyor diyorlar da hiç çıkmıyor.
Tam da ya düşük şans.
Cihan abi hiç gidilmemiş bir yer var da.
O elmas. Neredesin?
Elmas mı değil mi onu göremiyorum tam.
Ben elmas buldum bir tane. Aa Yusuf şu an demir lazım biliyor musun?
Allah güzel.
Elmastan çok demir lazım bana.
Deyyar sana satayım mı bir tek demir?
Var mı? Kaça, neye satıyorsun?
Var bende.
Oha, bir, bir stek demiri mi var bunun? Bizden çalmadı mı?
Allah çarpsın ben gittim ya madene, orada kastım elli beş tane.
Oo, helal olsun sana.
Abi Devam her videoda de, madene gidiyor bu arada yani bize.
Yani helal de hiç beklemiyordum Demirhan'dan valla. Bizden zengin çıktı.
Oraya gidiyorum, çok güzel şey çıkıyor bir sürü.
Yusuf sende yemek var değil mi?
Ee, bir tane.
Benim öldüğüm bir yer var. Eğer ki orayı bulursak çok güzel yer var. Ama işte neresiydi?
Bir dakika, şurada şurası güzel bir yere benziyor lan. Denizler menizler.
Bak buldum mesela, gel. Buldun mu sen de?
Yok bulmadım ben. Geleyim senin oraya. Sen neredesin?
Lan Diyan abi seni gördüm de sen çok aşağıdasın.
Gel bana doğru.
Dur.
Redstone kasmaya indim.
Abo sana zombiler geliyor.
Aa bak ben buraya girmişim.
Ya burası çok iyi bir yere benzemiyor da neyse bir bakalım.
Diplere inek. Ben buraları sömürdüm.
Tamam. Bayağı aşağılara inek.
Ben ne? Buraya girmişim ben lan.
Yukarı çık yukarı.
Yusuf acil bize yemek lazım, ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum Diyan abi kastıydın en son diye hatırlıyorum ben.
Abi bir şey oldu bana. Bir şey, canı, canım bir Yusuf, hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam geliyorum dur Diyan abi hızlı.
Tamam gidiyorum.
Day az bir şey dayan.
Kayboldum zaten.
Yo
Buldum herhalde ben.
Rüzgar gel gel.
yo ben seni görüyorum ben seni görüyorum ben seni görüyorum.
Rüzgar gel, bir yer buldum gel.
Buldum ben de buldum.
Tamam tamam. Ay.
Hoppa benim dostuma kim sataşıyor lan?
Lan ananı avradını.
Kapatmışsın kendini zaten.
Ölüyordum ya, düştüm.
Yusuf yoksa yemek kasıp gelseydik.
Gel gel. Bak burası çok iyiye benziyor.
Diyan abi yok yok kimse yok burada.
Evet.
Bunlardan direkt toplayalım hacı. Bunlar işe yarar ha.
Canım bir, canım bir yemek var, yemek var.
Güzel.
Ama yemek oldu. Ben devam yapamıyorum.
Oğlum biz iki dakikaya eksilere indik.
Al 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 şunu ye şunu ye şunu ye.
Lan ben az önce buralara girdim.
Yok abi yok dolu dolu.
Gel.
Her şeyin dolu.
Neresi bura? Bura.
Nasıl oldu lan o öyle?
Rüzgar. Bir de şey benim ben gel gel buraya girmemişim. Gel girek buraya.
Aha aşağısı çok iyi bir yere benziyor. Bu demir benim.
Allah.
Gel Yusuf, burası boş. Ben redstone için indim zaten buraya.
Tamam iyi. Neredesin? Ha, oraya.
Ben de iniyorum aşağılara doğru.
Yusuf son dokuz, dokuz tane şey kaldı bende.
Pardon.
Meşale.
Redstone bir sürü var diyen abi. Redstone bende de var da lazım olur mu?
Vay burası çok iyi bir yer ha.
Burası şu an lazım değil. Bende çok var şu an.
Oha, Rüzgar burada.
Tam da sen
Ya senin şu ağzını ben.
Ben bir yere düştüm.
nereye düştün diyen abi? Eğilme, ben seni göreyim. He?
Aa, aa sakın taşım. Ha tamam çıktım.
Oğlum Rüzgar nasıl bir yere geldik lan?
Geliyorum geliyorum.
Allah çarpsın az önce bir tane bile canavar yoktu canavar.
Gel.
Canlı.
Lan.
Rüzgar ölüyorum.
Küçük zombi köylü.
Diyen abi zombi.
Oha. Bizde de bir anda zombi doldu burası.
Lan kaç kaç kaç. Şu red zone'ları al sen istersen, red zone.
Helal.
Ya da ben alayım da şey lazım olur. E, raylı sistem yaparken lazım. Oha bayağı geldi.
Ben Yusuf yukarı gidelim. Yukarı tarafa doğru çıkalım, orada yer var.
Lan okum yok mu benim? Okum vardı, yayın vardı benim ya.
Vay.
Diyen abi ben seni tam duyamıyorum. Ağzını mikrofona yaklaş diye.
Ya Yusuf yakın zaten, sen duymuyorsun zaten.
Oğlum şapkalı zombi geldi. Lan ikisi birbiriyle dövüşüyor.
Şapkalı zombi.
Aha. Rüzgar ben öldüm.
<laughs> Şapkalı zombi ne alaka ya? Gel gel, burası herhalde bir yere çıkıyor.
Oğlum burası çok büyük lan.
Yusuf son bir tane meşalem var.
Benim on dört tane.
Oğlum niye hiç elmas yok kocaman? Neyse başka bir yer buluruz.
Tamam tamam.
İlla bakmadığımız bir yer vardır.
Gel gel şuralara bak iyice.
Gel gel benim olduğum yere. Burası kocaman.
Benim meşalem bitti Yusuf.
Al Diyen abi.
Deyyam bir yer bulduk. Of.
O demir.
Neredesin lan? Ha gördüm.
Suyun içindeyim.
Geliyorum.
Elmas gördüm benim ha. Ama alamam ki oğlum, lavın içinde. Bu ne böyle? Çok tehlikeli burası ha.
Oo, bana birisi ok sapladı var ya.
Burada net düşeriz falan bu arada. Hiç taşın maşın var mı? Benim var, bayağı kazdım da. Ben şu taşları kullanacağım mecbur. Gel şu taşlardan yol yapak. Neredesin?
<gasps> Allah altıma sıçtım.
Sakın bana yaklaşma bak, birbirimize vururuz yanlışlıkla.
Lan ölüyorum.
Kaç. Ya oğlum ne yapıyorsun lan? Kim
Lan ben
on dört
yapıyor ya?
yapmadım.
tane demirim var Diyen abi.
Kodumun şerefsizi. Lan ben bu şey...
Aa, eşyalar da mı gitti?
Gitti.
Aa!
Rüzgar beni çeker misin?
Rüzgar, o, o Yusuf ben ne buldum burada?
Ya bu zombi iki saattir beni itekledi, eşyalarım gitti ya.
Abo burası neymiş la Diyan abi?
Arkadaşlar ben şerif madenciliğinden devam ediyorum. Yapacak bir şey yok. Acilen bu elmasları telafi etmem lazım. Dediğim ve elmas çıktı ama yetmez acı. Elmas set olmam lazım.
Manastır, manastırdan bir tane şey buldum madem.
Rüzgar beni de çeksene kuzen yanına.
Ya yok. Bu şerif madenciliği oğlum tek kişilik yapılıyor. Sen de git aşağılara kaz yap sonra dümdüz git.
Tamam beni yanına çek, ben çıkayım şu anda.
Gümüşhan, de, Deyyan ışında demedi.
Ya dayı benim işim var.
Tamam, madendeyiz bırak.
Yusuf senin o sırtındaki, senin sırtındaki ne?
Pelerin.
Öyle değil. Bende de var da ben takmadım.
Yemek vereyim mi size? Deyyan yemek vereyim mi?
Olur, olur yemek, yemek, yemek vereceksen
Olur.
Hayır almayın yemek.
okeyiz.
Benden alın. Benim şokumdan alın lütfen.
Oğlum madendeyiz nasıl gerek?
Ha.
Attım sana. Buraya bir tane, buraya da atıyorum, gelin.
Diyan abi oraya git.
Abi çıkmıyor elmas ya.
Aha orada.
Hadi be.
Aa vurdum bir tane daha. Öldü birazdan.
Bak sağlı sollu girişiyorum. Sollu sağlı yapıyorum olmuyor. Aa aşağıdan bir tane çıktı da yetmiyor.
Yardım var mı?
Öldü mü Diyan abi?
Ha? Öldü öldü.
Öldü mü?
Öldü öldü. Aa, pardon. Gel çıkalım istersen.
Tamam.
Şu geriyi de kazayım da.
Burada. Burası artık sakındı vardı. O madenden artık çok
Red zone çıktı şuradan. Red zone'u da alayım. Oo bayağı red zone var üstte.
Aa. Bu kim baba ya?
gel çıkalım. Bekleyin ben.
Rüzgar sen niye benim yanına ışınlanmıyorsun?
Ya şu an şerif madenciliği yapıyorum.
Geçler yapıyorum galiba.
Ben niye sadece
Aa lan oğlum öldürmüşüz hatta Ender Pearl çıkmış haberim yok.
Oha.
Ana Enderpearl bende.
Deyyan başka yere gidelim gel.
Biz eve gideceğiz şey yapacağız. Depo, depoya geliştireceğiz.
Diyan abi burası demir dolu, mal mısın?
Demir lazım değil.
Beyler benim demir kazmamı gördünüz mü?
Çanakkale içinde vur. Ben artık düz değil yanlı yanlı
Efendim?
Demir kazma.
kazacağım. Yanlı yanlı kazdım, demir çıktı bak.
Dur dur. Dur dur biraz bir şey söylüyor.
Yanlı yanlı kazıyorum ben.
Söyle demir.
Demir kazma var mı yanınızda fazla da?
Var. Aa, kılıç da var hatta attım.
Çok iyi abi.
Eyvallah.
Çıktı elmas. Yanlı yanlı kazınca elmas çıkıyor.
Abo burada Enderman var. Burası net bir şey vardır.
Yusuf sen aldın sen.
Oha hem demir hem de... Oğlum demirli elmas.
Yusuf sen aldın kılıcı.
Demirli elmas yan yana la.
Ama şeyi, kazmayı.
Niye?
Kazmayı.
Oo.
Kazma zombi de. Bak. Vallahi zombidir la.
Lan şimdi şey attı lan, Deyan attı.
Yo vallahi ben almadım.
Oğlum ben attım harbiden. Yusuf e, şeyine bak.
Yok vallahi ben de değil.
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Ceren bak bakayım o zaman. Gel şurada rüzgarın yaptığı merdivenden çıkacağız.
Deyan bekle.
Oğlum siz o madende misiniz?
Bekleyin sizin su.
Eşekler sizi.
Aynen bizim bizim evin oradan giriş varmış bu madene.
Oo.
Diyan abimin götü benim. <laughs> Üstümde bir şey görmeden çıkıyorum diye. Ana demir.
Aynen gördüm de üşendim ama. Aha demir.
Abi
Ben alırım.
Aa buna üşen buna üşenmemişti.
ben şöyle yanlamasına kazacağım. Şurayı aydınlat yanlamasına. Her türlü şey deniyoruz abi, çıkması lazım.
Yusuf ağaçlarına gidiyor.
Gördüğünüz demiri alın kardeşim. Ziyandır.
Oo, buradan da elmas çıktı.
Diyan abi kaç tane demirim var?
Çok iyi.
Deyan. Bana attığın şey kayboldu. Bana onu geri atsana kazma.
Tamam, bana elmas çıktı buradan.
Beni, bende yirmi altı tane var.
Aa bana gelmiş. Bana gelmiş, özür dilerim, bana gelmiş. Ya kılıç e,
Neredesin?
Lan lan lava gelecek. Lan lava düşüyordum az daha.
aşağı iniyorum gel.
Altında lav varmış, az daha lava düşüyordum.
Aşağı attım al.
Yine lava düşseydi.
Dayı şerif.
Allah adına çekin.
Gel.
Kaç kaç kaç.
Arkamda kocaman canavar var.
Aşağı. İki yol. İki yol kaldı.
X-ray.
Oha gene çıktı.
Madenleri gösteren.
Rüzgar kaç elmasın var söyler misin bir? Elmas bulmuş.
Demir de çıktı.
Oha şerif maden.
Demir de çıktı.
Şerif madenciliği yapıyorsun değil misin?
Evet.
Peki inanmadım videoda izlerim ben.
Deyan bu şerif madenciliği ne oluyor?
Bak kuzen anlatayım şimdi sen.
Şey, bak dur bekle ben söyleyeyim mi?
Neyse Deyan anlatsın. Tamam.
Aşağı doğru belirli bir şeye kazıyorsun, sonra dümdüz rastgele kazıyorsun yani.
Şu an ama eksi elli ikideyim.
Bana öğretsenize ben de yapayım.
Eksi elli ikide çok fazla elmas çıkıyor.
Ama yani kanka çok fazla sadece orada çok çıkıyor yani. Ama yani şey bu şey demek değil hani kazdığın yerden her, her kazdığın yerde elmas çıkıyor değil.
Yani tabii oğlum ben iki saattir boş boş susuyorum. Sizce ne yapıyordum orada? Mal mal bekliyor muydum? iki saattir kazıyorum ben.
Deyan bana göstersenize bir, bana öğretsenize bir, ben de yapayım.
Kanka
İki tane kazmam kırıldı şu an. İki tane demir kazmam kırıldı.
Oha! Oha! Deyan! Arkamda atlı bir sürü atlı şey var. beş altı tane parlayan oklu atlı mızraklı şeyler.
Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Ben yukarı çıkacağım abi. İki tane demir kazmam vardı. İkisi de kırıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerif madenciliği sonucu yirmi bir tane demirim oldu.
oğlum şerit değil şerit.
Ne? Şerit mi?
Aynen.
Aa öyle miydi lan?
Diyan abi derim var.
Ben yanlış biliyormuşum. Bak tahmin edin. Sizce kaç tane elmas topladım?
Al Diyan abi, yaptım bir tane.
Neyse tahmin etme ya. kırk beş tane elmasım var. Şimdi onları set yapacağım.
Kaç?
Al Diyan abi.
At.
Deyyan kırk beş tane elmas normal mi?
E, atacağım yere koydum da yanlışlıkla.
Deyyan
Efendim?
kırk beş elmas normal mi?
Lan benim şeyim sana gitti Diyan abi, onu versene.
İyi ya, videoda izlerim.
İzlersiniz baba.
Ya Yusuf bir sus sus. Yusuf bir sus.
Babanız, ay abiniz ne yaptı oğlum? Sen de yap, senden de çıksın. Ama çıkmaz ki oğlum, sen hemen iki dakika kazar bırakırsın. Ben yarım saattir kazıyorum burada.
Diyan abi sana kaz e, baltam gitti, onu atsana taş.
Dur iki dakika bekle, ben de şey yapayım, kendime kazma yapayım biraz.
Tamam kazma yap gel. Evet arkadaşlar. Şu an nerede olduğumu kimseye söylemeyeceğim çünkü Demirhan'a sürpriz yapacağım. Demirhan'a göstereceğim bu özel yeri arkadaşlar. Burası benim özel yerim.
Dur bir dakika, çekme sakın.
Tamam hemen. İş, işini yap çekeyim.
Dur yapıyorum. Lan.
Gel kuzen aşağı. Kuvars falan toplayak.
Rüzgar ölüyorum.
Lan ne ölmesi. Lan ne yaptın?
Senin var ya Rüzgar. Allah.
Işın var önde. Hazır gelmişken gel biraz dolaşak. Evet arkadaşlar ben kuvars topluyorum. Nedeni ise Adliye Sarayı ve belediye binası gibi yapıları yapmak için kuvars taş lazım. Yani kuvars bloğu lazım. O yüzden benim bayağı kuvars toplamam lazım.
Dışarıya.
Tamam çık. Lan sana saldırıyorlar kuzen, kaç kaç merdivenden çık. Ben seni koruyorum. Senin için kendimi feda ettim. Hayır öleceğim. Sen git, ben şu yukarıdaki şeyi yapacağım ya. Yukarıdaki şeyleri toplayacağım, ışık taşlarını. Lan bu canavar, Nether'daki canavar pembe ağaçların içine gelmiş.
Oğlum Yusuf ya.
Bizim dünyamıza gelmiş lan bu canavar.
Aa.
Bu arada boş boş şey yapmayın ha. Verdik alamazsın yani topladıklarımı. Sadece vergisini öderim yeter. Kira, kira belirli, onu ödeyeyim. Saçma sapan şeyler yapma.
Tamam beş elmas de.
Ne?
beş elmas de.
Ya abartmayın ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sen ne istersen o kadar vermek zorunda değil miyiz biz?
Bir şey ne oluyor, ne istiyorsunuz?
Ne kadar istiyorsun vergi?
Ne vergisi?
Portalını kullandım ya.
Um, ya onu biraz bir düşüneceğim.
Tamam düşün, diğer iki bölümde öderim o zaman.
altmış dört demir.
Aynen. <laughs> Bana, bana mesela o ki
Evet, evet, evet. Ya cıvıtmayın.
Bir stek.
beş dakika falan.
Demirhan ne yapıyorsun?
Baktım. <laughs>
Ayıp ya. İnsanın gizli yerine bakamıyorsun.
Merak ediyorum. Rüzgar burayı yıktırırım sana. Bak bura benim evimin arazisi, yıktırırım sana burayı.
Vay mal. Ne bilerek atlamışsın.
Arazi
Huba. Allah ölüyordum.
Rüzgar gel, sen bana dedin ya nereden kazdın diye, gel gel.
Ve bir de ben arkadaşlar Demirhan benim şu anlık bu bölümlük, yani bu Minecraft serisinde arkadaşım diye ona bir şey hediye ediyorum. Arkana bak.
Bir dakika.
Hiç umursamadı hediyeni.
Efendim. Oo.
Elmas kılıç verdim.
Değil.
Ay elmas şey kazma. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle Minecraft videosu için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Elmas setimi çıkardım e, karakterimi görün diye. Nasıl?
Karakterin Steve kanka.
Ciddi misin? Öyle mi gözüküyor?
<laughs> İşte öyle gözüküyor. Mesela benim setim de normalde iskelet.
Aa. Oğlum niye öyle gözüküyor? Neyse.
Mesela şu an tam iskeletim yani.
Rüzgar beş elmas aldım.
Bildiğin oklu iskelet.
Ya kuzen bak verirdim ben sana isteyerek, alma böyle. Tamam al beş elmas.
Borç borç ben sana vereceğim.
Bak bu yüzden saklıyorum. Bu yüzden bak gizlice bu alacak çalacak biliyorum ben bunu. Allah Allah.
Oğlum söylüyorum aldığımı. Bak söylüyorum aldığımı.
Tamam da belki vermeyecek.
Verecek.
Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.